İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Haftanın ayeti 181. Ders. Dua etmek. Ayetin Kur'an'daki yeri Furkan Suresi 77. ayet. Ayetin Türkçe meali. De ki, duanız olmazsa Rabbim size ne diye değer versin ki? Ayetten ne anladık? Dua, kulun acziyetini itiraf edip muhtaç olduğu bilinciyle Rabbine yönelmesi, ona sığınması, ondan dilemesi ve onu ibadete layık tek mabut kabul etmesidir. Onun için dua, kulluğun işareti ve ibadetin özüdür. O halde bu ayetten anlaşılan şu ki, her şeyi yaratan, yaşatan, idare eden, yedirip içiren ve bütün ihtiyaçları gideren Allah Celle Celaluhu'dur. İnsan da her yönüyle ona muhtaçtır. Onun için Allah'a yönelmek ve ondan istemek gerekir. Çünkü müracaatın asıl kaynağı Allah Celle Celaluhu'dur. Ondan başka ihtiyaçları gideren yoktur. Dua aynı zamanda Allah'a ibadettir ve kulun Rabbine karşı bir görevidir. Nitekim insanın bu dünyadaki görevi Allah'a ibadet etmektir. Zariyat suresinin 56. ayetinde bu husus açıkça belirtilmiş ve şöyle buyurulmuştur. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Bir hadiste ise Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dua ile ilgili şöyle buyurmuştur. Dua, ibadetin ta kendisidir. Dolayısıyla dua etmekten kaçınmak demek, hem ibadet etmekten kaçınmak, hem de kendini müstağni görmek, yani Allah'a ihtiyacı olmayan durumda görmek anlamına gelir. Bir ayette bu husus şöyle açıklanmıştır. Rabbiniz şöyle buyurdu: Bana dua edin, kabul edeyim. Çünkü bana ibadeti bırakıp büyüklük taslayanlar aşağılanarak cehenneme gireceklerdir. Mü'min Suresi 60. ayet. Demek ki dua, kulun hayatında önemli bir yer tutmakta ve ona değer kazandırmaktadır. Şayet kul hayatından duayı çıkarırsa, hayatı anlamsızlaştığı gibi Allah Celle Celaluhu katında da değersiz hale gelir.